Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli aziz mümin kardeşlerim, günümüz mübarek olsun. Rabbim Celle Celaluhu işlerinizde bereketler ihsan eylesin. Ömürlerinize afiyet üzere hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Rabbim Celle Celaluhu razı olduğu bir hayat üzere yaşayıp son nefeste hüsnü hatime ile çene kapamayı nasip eylesin. Amin. Hastanelerde yatan hastalarımıza Rabbim acil şifalar ihsan eylesin. Kurban olduğum Rabbim. Amin. Dünya böyle işte. Bir kısmı işe gelir çalışır. Bir kısmı efendim hastanede yatar. Bir kısmı vefat eder derken devamlı bir deveran dünya devam ediyor. Allahu Teala bizleri dünyaya getirdi. Efendim imtihan halindeyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu kitap gönderdi, peygamber gönderdi. İşte bizleri bir imtihana tabi tuttu. Soruları verdi, cevapları verdi, dostlarını yolladı. Yani bir insan efendim insanı değil mi öğrencileri sınava sokar da kopya çekmesi bile ne olur? Efendim izin verilmez, müsaade edilmez. Hatta kopya çekse onun sınavını iptal ederler. Usulsüzlük yaptığı için. Ama Rabbimiz Celle Celaluhu öyle bir merhametli ki Rabbimiz bizi hiç yoktan var etti. İnsan olarak, insanların, canlıların en efendim kıymetlisi olarak değil mi? Bizi bir köpek olarak yaratabilirdi. Bir salyangoz olarak yaratabilirdi. Efendim bir sürü mahlukat var. Bir balık olarak ama bizi insan yarattı. Rabbimize ne kadar şükretsek efendim azdır, azdır, azdır. Kurban olduğum Rabbimiz bize iman nasip etti, peygamber nasip etti, Kur'an nasip etti. Kurban olduğum İslam, iman ne büyük nimet ya. Allah Allah. Kitabımız Kur'an. İşte bu kitabımıza bakacağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a bakacağız. Dostlarına bakacağız. Yolumuza bakacağız. Onlar hangi yoldan gittiyse biz de o yoldan gideceğiz. Başka yollara saparsak yanlış yola sapmış oluruz. Allah'ım Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın efendim onu takip eden, onun izinden yürüyen dostlarının izinden ayırmasın. Rabbim dünyada ahirette dostlarından ayırmasın. Amin. Kardeşlerim, Vakit fırsat buldukça, dilim döndüğünce birkaç kelam ediyorum, anlatıyorum. Elimde Evliyalar Ansiklopedisi var. Oradan bir bölüm geldi kalp kırmayla alakalı. Hafızam yeterse onu kaydedip paylaşacağım diye niyet ettim. Allah'ım tesirli eylesin. Dostların sözleri bereketlidir. Efendim, rahmet yağar buyuruldu. Rabbim onların şefaatlerine nail eylesin. Amin. Fazla uzatmadan Hacı Muhammed Sami Efendi Hazretlerinin nasihatlarından bu mübarek zat son asırda Anadolu'da yetişmiş velilerden Pir-i Sami diye de bilinir. Babası Erzincan'ın meşhur Kırtıloğulları sülalesinden İbrahim Efendi'ymiş. Evet. Diye devam ediyor. Ben asıl burada şu kısa bir nasihat var kalp kırmayla alakalı. Onu okumak istedim. Bir sohbet sırasında buyurdu ki mübarek, kimsenin kalbini kırmayınız. Herkese hürmetle muamele ediniz. Zaten bir bunu yapabilsek var ya, bizden iyi insan yok. Allah'ın sevgilisi oluruz. Allah'ın dostu oluruz. Çok kalp kırıyoruz, çok incitiyoruz. Ah ah geldik gidiyoruz, adam olmadan gidiyoruz. Zira karşınızdaki bir veli olabilir. Hiç belli olmaz. Bakma yani, görüntüsüne aldanma. Üstüne başına elbisesine aldanma. Sen onu adam yerine koymazsın ama o Allah katında çok kıymetli bir adamdır. Bunun çok örnekleri var. Böylece zira karşınızdaki bir veli olabilir. Veli olabilir. Kardeşlerim, böylece bir saniye. Evet. Böylece onların nazarına, himmetine kavuşursunuz. Evliyanın nazarı ve bakışı kimyadır denilmiştir. Eğer onu bu incitmeyi huy ve tabiat edinirseniz, insanları incitirseniz, iğneleyici sözler söylerseniz, bir gün bilmeden Allahu Teala'nın sevdiklerinden birinin kalbini kırar, evet üzersiniz de sonra perişan olursunuz. Nitekim hadis-i kutsi'de Rabbimizin buyurduğu bir hadis-i şerif, hepimizin bildiği, ben kalpleri kırık olanların yanındayım buyuruldu. Bunun için her gördüğünü Hızır bil demişler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, cemaatte rahmet vardır buyurdu. Cemaatten birinin duası, dileği kabul olursa cemaatin hepsinin birden duası kabul olur. Cemaatle namaz kılmanın hikmeti budur diye nasihatını burada bitirmiş mübarek Hacı Muhammed Sami Efendi Hazretleri. Ne güzel nasihat etti bize dostları, değil mi? Rabbim Celle Celaluhu ders alanlardan eylesin. Okuduklarıyla amel edenlerden, dinledikleriyle amel edenlerden eylesin. Müslümanların kalbini kırmaktan, insanların kalbini kırmaktan muhafaza eylesin. Amin. İnsanlara tepeden bakmaktan muhafaza eylesin. Efendim, amin diyoruz kardeşlerim.
Daha neler neler var. İnşallah zaman fırsat oldukça okuruz kardeşlerim. Ben Allah rızası için burada emri bil maruf niyetiyle dilim döndüğünce hocalarımızdan duyduğumuz işte böyle hazır büyüklerimizin sözlerinden okumaya çalışıyorum. Hocalarımızın sohbetleri, ses kayıtları geliyor, hazırlıyor. Bu kanalda paylaşım yapıyorum ki belki bir kişi dinler, tövbe eder, namaza başlar, hidayet bulur. O da kurtarır, biz de oradan kurtarırız. Birinin duasından kurtarırız. Bazı kardeşlerimiz geliyor, işte yok takvim yaprağından okuyor, bu mu hoca ya falan diye bizi böyle alay ederek konuşuyor. Efendim bunlar yanlış yapıyorlar, insanların şevkini kırıyorlar. Ben hocayım demedim ki hiçbir zaman. Ben kendi başında bak gördüğüm gibi güvenlik görevlisiyim yani. Ben haddimi hududumu bilirim Allah'ın izniyle. Efendi Hazretlerimizin dizi tutan yürüsün, adam kurtarsın. Millet sel gibi cehenneme akıyor. Anlatın bu millete namaz kıldı mı diyemezsiniz buyurdu. Bak işte benim Şeyhim Mahmud Efendi Hazretlerimiz böyle demiş. Daha nice hikmetli sözleri var. Ben ona bakarım. Efendim kim ne demiş, şu ne demiş umurumda olmaz yani. Dolayısıyla zaten hocalık vasfımız yok. Yani tutup da ben hocayım diye sahtekarlık yapmıyorum. Dilim döndüğünce burada tebliğ yapmaya çalışıyorum. Ve kardeşlerimizin de yorumlarına görüyorum. Hep dua ediyorlar. Allah razı olsun. Bu sohbetler bizim için çok önemli falan, işte şöyle işte böyle diye şey yapıyoruz. Kardeşlerim selam ve hürmetlerimi arz ederim. Dua eder, dua beklerim. Allah'a emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.